Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni bir video ile daha karşınızdayız değerli izleyicilerim Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeyi devam edersiniz Türkiyemizin en çok izlenen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış İmanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Seyhan ve Esra Türkoğlu'ndan birbirinden güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım Umarım Topladığım karelerin hepsini beğenip Kanalıma izlemeye devam edersiniz Sizler de dizi ile ilgili yepyeni videolardan anında ilk Haberdar olmak istiyorsanız Mutlaka izlemelisiniz biz değerli izleyicilerim videolarımı sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.